Üstad Necip Fazıl'ın güzel bir cümlesi var. Ellerime uzanan dudakları tepeyim, Allah diyen gel senin ayağından öpeyim der. Ellerime uzanan dudakları tepeyim, Allah diyen gel senin ayağından öpeyim. Allah bize bütün müminleri sevdirsin. Bütün müminleri sevdirsin. Bazen şöyle deniyor: Müslümanlıktan İslam'a sığındım. Bu cümle ilk bakışta hoş geliyor insana. Ya Müslümanlar içinde de böyle garip adamlar var. Kardeşim elbette var. Hatasız kim var? Ama Allah gönlümüzde asla ve kat'a Müslümanlara karşı bir kötü niyet bulundurmasın. Kötü sözü bu dilimizden çıkartmasın. Diyeceksen adamın kendisine söyle. Ya bu adam kardeşim de yalancı ya de. Ama bu nasıl Müslüman ya deme. Bakınız. Müslümanlıkla olumsuz cümleyi yan yana getirme. Bu edepsizliktir. Gerçekten edepsizliktir. Allah seni İslam'dan mahrum bırakacak kadar yolunu yuvarlar götürür yani. Allah muhafaza. Sen Müslümanı katiyen, mümin adama katiyen ağır söz söyleme. Yani söyleyeceksen şahsına söyle ayrı. Ama müminlik vasfıyla beraber söyleme arkadaş. Onun hamlığını İslam'la yan yana getirerek İslam'a toz kondurma. Bu senin benim Allah muhafaza buyursun, İslam'dan mahrumiyetle sonuçlanabilecek, yuvarlanıp gitmeyi gerektirecek kadar büyük bir suçtur. Onun için bazen çok böyle kolayca kullanıveriyoruz bazı cümleleri. Aman dikkat. Bazı cümleler, bazı kelimeler elektriklidir. Hem de yüksek voltajlıdır. Böyle 10, 20, 30, 250 falan değil. 2500 ile çarptı mı görürsün gününü. Allah muhafaza buyursun. Onun için bazı insanların suretine çarpılır, suretine, kalıbına, bazı insanların kalbine çarpılır. Allah muhafaza. Kalp çarpılırsa, kalbe bir çarparsa inkar vadilerine doğru yuvarlanır gidersin. Allah muhafaza buyursun. Onun için Müslüman kelimesiyle, mümin kelimesiyle bu kötü cümleleri yan yana getirmemek lazım. Asla ve kata.